Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir önceki dersimizde Büyük İslam Alimi merhum Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri ahir zamanın çok ağır şartları altında bu Kur'an tefsirlerini Cenab-ı Hakk'ın lütfuyla telif ederken bu ağır şartlara rağmen Cenab-ı Hakk'ın bir takım inayetlerini, yani bu hizmete has özel hususi yardımlarını anlatmıştı. Yedi tane inayet örneği vermişti. Bunun öncesinde de neden bu inayetleri, Cenab-ı Hakk'ın hususi yardımlarını açıklama durumunda kaldım, onun gerekçesini söyledikten sonra bu hususi yardımın ne olduğu örneklerini okuduk, bitirdik. Ancak bu anlatılan hakikatlere dışarıdan bazılarının itiraz etme durumu söz konusu olabileceği için onları da önceden önünü kesmek amacıyla Bediüzzaman doğru olan bazı açıklamaları da bizimle paylaşmış. Bu akşam birlikte paylaşacağımız dersimiz böyle bir konu. Yedinci meselenin hatimesidir. Sekiz inayeti ilahiye suretinde gelen, işaret-ı gaybiyeye dair gelen veya gelmek ihtimali olan evhamı, vehimleri, şüpheleri izale etmek ve bir sırrı azim inayeti, yine çok büyük bir Cenab-ı Hakk'ın hususi yardımının sırrını beyan etmeye dairdir bu konu. Şu hatime dört nüktedir. Birinci nükte, yirmi sekizinci mektubun yedinci meselesinde yedi sekiz külli ve manevi inayat-ı ilahiyeden hissettiğimiz bir işareti gaybiyeyi sekizinci inayet namıyla tevafukat tabiri altındaki nakışta o işaretin cilvesini gördüğümüzü iddia etmiştik. Ve iddia ediyoruz ki bu yedi sekiz külli inayatlar, inayet Cenab-ı Hakk'ın bu kutsi iman ve Kur'an hizmetine hususi yardımı anlamına geliyor. İnayet ilahi bu. Allah'ın özel yardımı.
Bu inayetler o derece kuvvetli ve kat'idirler ki her birisi tek başıyla o işaret-ı gaybiyeyi, gaybi işaretleri ispat eder. Farz-ı muhal olarak bir kısmı zayıf görülse, hatta inkar edilse, o işaret-ı gaybiyenin, gaybi işaretlerin kat'iyetine halel zarar vermez. O sekiz inayatı inkar edemeyen, o işaretı, işaretleri inkar edemez. Fakat tabakat-ı nas, insanların tabakaları muhtelif olduğu, hem kesretli tabaka olan tabakayı avam, yani geniş halk kitleleri, gözüne daha ziyade itimat ettiği için o sekiz inayatın, hususi yardımların içinde en kuvvetlisi değil, belki en zahirisi, açık olanı tevafukat olduğundan, tevafuk denk gelmek anlamına geliyor. Çendan her ne kadar ötekiler daha kuvvetli, fakat bu daha umumi olduğu için ona gelen evhamı def etmek maksadıyla bir muvazene kıyaslama nevinden bir hakikati beyan etmeye mecbur kaldım. Şöyle ki, o zahiri inayet hakkında demiştik. Yazdığımız risalelerde Kur'an kelimesi ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimesinde öyle bir derece tevafukat, denk geliş görünüyor. Hiç şüphe bırakmıyor ki bir kasıt ile tanzim edilip muvazi bir vaziyet verilir. Kasıt ve irade ise bizlerin olmadığını delilimiz üç dört sene sonra muttali olduğumuzdur. Yani o tevafukları üç dört sene sonra Bediüzzaman ve talebeleri farkına varmışlar. Öyleyse bu kasıt ve irade bir inayet eseri olarak gaybidir. Bediüzzaman Hazretleri'nin burada ifade etmediği ama hatıralarda vermiş olduğu bir örnek şurayı okurken hatırıma geldi. Demiş ki merhum Üstad Hazretleri, ben avucuma bir avuç üzümle leblebiyi doldursam, şöyle karıştırıp saçtığım zaman eğerler, eğer leblebiler alt alta, üzümler alt alta gelse, rastgele saçıldıktan sonra görünmeyen gaybi bir el ile o leblebi ve üzümlerin alt alta getirildiği anlaşılır. Değil mi? Bu misali vermiş Bediüzzaman Hazretleri. Yani bu risaleler telif edilirken merhum Bediüzzaman'ın halini O telif esnasında olaya şahit olanlar söylüyorlar ki hiç duraksamadan Bediüzzaman süratle söylüyor. Mesela iki saat boyunca yirmi sekizinci Söz Risalesi olan Cennet Bahçesi'ni geldiği gibi söylüyor, söylüyor, söylüyor. Onlar da süratle yazıyorlar. Sonradan da temize çekiliyor. Yani Bediüzzaman Hazretleri'nin ağzı bir avuç üzüm ve leblebiyle dolu gibi düşünelim. O süratle saçıyor, söylüyor. Onlar da yazıyor. Sonra bir bakıyorlar ki ortaya çıkan esere mesela Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimeleri hep alt alta gelmiş. Kur'an kelimeleri hep alt alta gelmiş. Birbirine benzeyen kelimeler hep alt alta gelmiş. Çok ilginç bir şey bu. Demek ki gaybi bir kudret eli tarafından o kelimelerin tanzim edildiği apaçık anlaşılıyor. Sırf icaz-ı Kur'an ve icaz-ı Ahmedi teyit suretinde ve iki kelimede tevafuk suretinde o garip vaziyet verilmiştir. Bu iki kelimenin mübarekiyeti, yani Kur'an ve Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimelerin mübarekiyeti, icaz-ı Kur'an ve icaz-ı Ahmediye bir hatemi tasdik olmakla beraber, yani Kur'an'ın ve Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın kendisine verilen mucizelerle peygamber olduğunu tasdik olmakla beraber sair misil kelimeleri dahi ekseriyet-i azime ile tevafuka mahsus etmişler. Fakat onlar birer sayfaya mahsus, şu iki kelime bir iki risalenin umumunda ve ekser risalelerde görünüyor. Fakat mükerrer demişiz. Bu tevafukun aslı sair kitaplarda da çok bulunabilir. Ama kasıt ve irade-i âliyeyi, Cenab-ı Hakk'ın yüksek iradesini gösterecek bu derece garabette değildir. Yani Bediüzzaman'ın kendisinin ifade ettiği gibi önceki derslerde mesela Mucizat-ı Ahmediye Risalesi olan on dokuzuncu mektupta iki yüzden fazla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimesi var. Bu mübarek kelime bütün sayfalarda yukarıdan aşağıya hep alt alta düşmüş, cetvelle çizilmiş gibi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelimeleri hem sağ sayfada hem sol sayfada hem bütün arka sayfalarda hep aynı. Ya bu böyle insanın iradesiyle düşünüp yapabileceği bir şey değil.
Şimdi bu davamızı çürütmek kabil olmadığı halde zahir nazarlarda çürümüş gibi görmekte bir iki cihet olabilir. Birisi, sizler düşünüp öyle bir tevafuku rast getirmişsiniz diyebilirler. Diyebilirler mi? Bir takım inatçı insanlar, kıskanç insanlar diyebilir. Böyle bir şey yapmak kasıt ile olsa rahat ve kolay bir şeydir. Buna karşı deriz ki bir davada iki şahidi sadık, doğru şahit kafidir. Bu davamızdaki kasıt ve irademiz taalluk etmeyerek üç dört sene sonra muttali olduğumuza yüz şahidi sadık bulunabilir. Bediüzzaman da üç dört sene boyunca farkına varamamış bunun. Sonra sonra birkaç sene sonra şaşırmışlar. Allah Allah, bu nasıl olmuş diye. Bediüzzaman da hayret derecesinde kalmış talebeleri gibi. Bu münasebette bir nokta söyleyeceğim. Bu kerameti icaziye Kur'an-ı Hakîm'in belagat cihetinde derece-i icazda olduğu nevinden değildir. Çünkü icaz-ı Kur'an'da kudret-i beşer o yolda giderek o dereceye yetişemiyor. Yani Kur'an'ın belagatı mucize özelliğine sahip olduğu için hiçbir beşer, hiçbir insan Kur'an'ın belagatına bu zamana kadar erişememiş. Yani Kur'an'ı benzer başka bir kitap yok. Şu kerameti icaziye ise, yani Mucizat-ı Ahmediye Risalesindeki Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Cenab-ı Hakk'ın ihsan ettiği binden fazla mucizenin üç yüz civarında olanı orada anlatılıyor. Hepimiz o dersleri okuduk biliyorsunuz. Ve o Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerinin anlatıldığı bu bahiste iki yüzden fazla Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam kelamının alt alta gelmesi ise kudreti beşerle olamıyor. Kudret o işe karışamıyor. Karışsa suni olur, bozulur. Şimdi burada çok ilginç bir başka tevafuku da dipnotta Bediüzzaman şöyle anlatıyor. on dokuzuncu mektubun, ki işte Mucizat-ı Ahmedi Risalesi dediğimiz odur, on sekizinci işaretinde bir nüshada bir sayfada dokuz Kur'an tevafuk surette bulunduğu halde bir sayfada dokuz tane Kur'an kelimesi geçiyor. Birbirine hat çektik. Kur'an kelimelerin arasında çizgi çizilmiş, mecmuunda Muhammed lafzı çıktı. Fesubhanallah. Dokuz Kur'an'dan Muhammed lafzı çıkıyor çizgiler çizilince.
O sayfanın mukabilindeki karşı sayfada sekiz Kur'an tevafukla beraber mecmuunda lafzullah çıktı. Allah lafzı okunmuş. Sekiz Kur'an'ın arasında çizgi çizildiği zamanda. Tevafukta böyle bedi, eşsiz güzellikte şeyler çok var. Bu haşiyenin mealini gözümüzle gördük. Kim görmüş? Bekir, Tevfik, Süleyman, Galip ve Said. Bediüzzaman Hazretleri'nin kendisi beş kişi birden bu olaya gözümüzle görerek şahit olduk diyor merhum Bediüzzaman bu dersinde. İkinci nükte, işareti hassa, işareti amme, yani özel ya da genel işaret münasebetiyle bir sırrı dakiki rububiyet ve rahmaniyete işaret edeceğiz. Bir kardeşimin güzel bir sözü var. O sözü bu meseleye mevzu edeceğim. Sözü de şudur ki, bir gün güzel bir tevafukatı, yani Risalelerdeki o kelimelerin denk gelme olayını ona gösterdim. Dedi, güzel. Zaten her hakikat güzeldir. Fakat bu sözlerdeki tevafukat, denk gelişler ve muvaffakiyet daha güzeldir diye cevap vermiş talebesi de. Ben de dedim, evet her şey ya hakikaten güzeldir, ya bizzat güzeldir veya neticeleri itibariyle güzeldir. Ve bu güzellik rububiyet-i ammeye ve şumul-u rahmete ve tecelli ammeye bakar. Dediğin gibi bu muvaffakiyetteki işareti gaybiye daha güzeldir. Çünkü bu rahmeti hassaya ve rububiyeti hassaya ve tecelli hassaya, yani özel tecelliye, Cenab-ı Hakk'ın özel ilgisine bakar bir surettedir diye öyle cevap vermiş. Bunu bir temsille fehme, yani akla takrib edeceğiz, yakınlaştıracağız. Şöyle ki, bir padişahın umumi saltanatı ve kanunu ile merhamet-i şahanesi umum efrad-ı millete teşmil edilebilir. Her fert doğrudan doğruya o padişahın lütfuna, saltanatına mazhardır. O sureti umumiyede efradın, şahısların çok münasebat hususisi vardır. İkinci cihet, padişahın ihsanat-ı hususisidir, özel ihsanlarıdır ve evamir-i hassası yine özel emirleridir ki, umumi kanun fevkinde bir ferde ihsan eder, iltifat eder, emir verir.
Birisi genel ihsanda bulunmak, diğeri özel ihsanda bulunmak. Elbette genel de güzeldir ama özel ihsan ve ikram daha bir güzeldir. İşte bu temsil gibi Zat-ı vacibül vücud ve Halik-i Hakim ve Rahim'in son derece merhametli ve hikmetle iş gören yaratıcımız Cenab-ı Hakk'ın umumi rububiyet ve şumul rahmeti noktasında her şey hissedardır. Her şeyin hissesine isabet eden cihette hususi onunla münasebettardır. Hem kudret ve irade ve ilmi muhitiyle her şeye tasarrufatı, her şeyin en cüzi işlerine müdahalesi, rububiyeti vardır. Her şey, her şe'ninde, her halinde ona muhtaçtır. Onun ilim ve hikmetiyle işleri görülür, tanzim edilir. Ne tabiatın haddi var ki o daire-i tasarrufu rububiyetinde saklansın ve tesir sahibi olup müdahale etsin ve ne de tesadüfün hakkı var ki o hassas mizan hikmet dairesindeki işlerine karışsın. Risalelerde yirmi yerde kat'i hüccetlerle tesadüfü ve tabiatı nefyetmişiz ve Kur'an kılıcıyla idam, idam etmişiz. Müdahalelerini muhal imkansız göstermişiz. Yani bu kainatta icat cihetleri ne tabiata ne de kör tesadüfe yer yok. Her şey kasıtlı olarak bizzat Cenab-ı Hakk'ın ilim, irade ve kudretiyle gerçekleşiyor. Kainatta tesadüfe tesadüf edilemez. Bunun için denmiş. Fakat rububiyet-i ammedeki daire-i esbab-ı zahiriyede, zahiri sebepler dairesinde ehli gafletin nazarında hikmeti ve sebebi bilinmeyen işlerde tesadüf namını vermişler ve hikmetleri ihata edilmeyen, kavranılamayan bazı ef'al-i ilahiyenin kanunlarını tabiat perdesi altında gizlenmiş, görememişler, tabiata müracaat etmişler. Yani şunu okurken bütün dünyayı çalkalayan ve bütün dünya basın ve medya organlarının birinci gündemini oluşturan koronavirüs denilen olay, şimdiye kadar hiç emsali görülmedik bir hal gösteriyor değil mi? Yani evet, daha önce işte domuz gribi, kuş gribi, SARS, MERS falan gibi gripler olmuş ama Yani iki üç ayın içerisinde bütün dünyayı, istisnasız bütün ülkeleri bir virüsün istila etmesi akıl alacak gibi değil. İlk defa oluyor. Ve dünyanın gidişatını değiştirecek gibi olayların ortaya çıkmasına sebebiyet veren bir hal bu. Ya ben geçen baktım sosyal medyada, kilisede oradaki yetkili papazın arzusu üzerine, cemaatinin de arzusu üzerine bir cami imamı çağrılmış, Müslümanların ezanı nasıl okuyor, okuyor, okunuyor? Oku bakalım demişler. Ezan okunuyor kilisede. Yüzlerce insan böyle huşu içerisinde o ezanı Muhammed'i dinliyor. Allah Allah. Kilisede bu. Ve yine Almanya gibi, İsveç gibi, Danimarka gibi, Hollanda gibi, Belçika gibi yerlerde açıktan belli vakitlerde ezan okunmasına izin veriliyor. Bu nasıl iş? Hiç olmamış şimdiye kadar. Ben Almanya'ya kaç defa gittim. Hep iç ezan okunur idi. Minare var, ona izin verilmiş, hoparlörle okunmasına izin yok. Ama şimdi bizzat Hristiyanların hakim olduğu ülkelerde orada yaşayan Müslümanların da moralini yüksek tutmak amacıyla başka maksatlar da olabilir, güzel maksatlar olabilir. Açıktan ezan okunmaya izin verilmiş fesubhanallah. Yine başka bir paylaşımda gördüm. Amerikan Başkanı Donald Trump'ın da olduğu bir kalabalık zeminde Fatiha-i Şerife okunuyor aslıyla, orijinal metniyle. Elhamdülillahi Rabbil Alemin deyip İngilizce mealde veriliyor. Ne oluyor ya? Dünyada bir şeyler oluyor. Bir koronavirüs diye bir şey çıktı ortaya. Dünyada çok şeyler ilk defa görülür hale geldi. Bediüzzaman Hazretleri bin dokuz yüz yedide İstanbul'a ilk defa geldiği zaman İstanbul alimleriyle yapmış olduğu bütün ilmi münazaralarda kendisine doğru cevaplar veren bu genç adamı ilmen mağlup ettirmek amacıyla Kahire'deki Camiül Ezher denilen üniversitenin rektörü Şeyh Bayit Hazretleri İstanbul'a geldiğinde Ayasofya'dan bir namaz çıkışında çayhaneye oturulmuş. Orada bu rektörle Bediüzzaman, o zaman otuz yaşlarında gencik delikanlı. Öbürsü yaşlı başlı sakalı göbeğinde çok büyük bir alim. Hem de üniversite rektörü. Tartıştırmışlar. Fakat Şeyh Bayit Efendi Bediüzzaman'a tek bir soru sormuş. Tek bir cümlelik cevap almış. Bu gençle münazara edilmez, ben de aynı kanaatteyim demiş, tartışmayı bırakmış. Nedir o biliyor musunuz?
Çok ilginç olduğu için okurken aklıma geldiğinden paylaşmak istedim. Diyor ki Şeyh Vahid Hazretleri Arapça Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri'ne, Ma tegulu fi hakkı Avrupaiyeti vel Osmaniye. Yani Avrupalılar ve Osmanlılar hakkında fikrin nedir? Ne düşünüyorsun? Kısacık soruya ciltler dolusu kitaplarla verilecek bir cevap yerine Bediüzzaman diyor ki, İnnel Avrupa hamiletün bil İslamiyeti fesetelidü yevmen ma. Yani Avrupa ve Amerika Batı toplumları İslamiyetle hamiledir. Bir gün gelip onu doğuracak, İslam'ı doğuracak. Ve innel Osmaniyete hamiletün bil Avrupaiyeti fesettelidü yevmen ma. Yani Osmanlılar da bir Avrupa devletine hamiledir. Bir gün gelip o da onu doğuracak diyor. Gerçekten Osmanlı tarih sahnesinden çekilip yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilanından itibaren yirmi dörtler, yirmi beşler ta otuzlara kadar öyle bir inkılaplar, devrimler yapılıyor ki Avrupa'dan daha da Avrupalı, Batılıların yaşantısından daha da ileri düzeyde bir hal Osmanlı ülkesinde meydana geliyor Türkiye Cumhuriyeti'nin şemsiyesi altında. Tamam, Türkiye bir Avrupa'yı doğurdu. Yaşantı bakımından, anlayış bakımından, sair cihetler bakımından. Şimdi doğurma sırası Avrupa'da, Amerika'da. Onlar da bir İslami devlet doğuracaklar. Yani inançlarda, imanlarda İslam'a uygun inkişaflar olacak. Biz tam anlatamadık İslam dünyası olarak Batılılara dinimizi. Yanlış şeyler de yapıldı. İslamofobi denilen İslam'dan korkmak manasında bir hava oluşturuldu Batı'da derin mahfiller tarafından. Cenab-ı Hak bir koronavirüs diye dünyaya bir salıverdi. Milyonlar ordusundan bir ordudur sadece o koronavirüs. Şimdi Batı toplumları İslamiyet'le alakalı çok ciddi araştırmalar yapıyorlar ve dediğim gibi camilerden Avrupa'da ezanlar yükseliyor, kiliselerde ezanlar okunuyor, özel toplantılarda yaş, e, fatihalar okunuyor, mealleri belli İngilizce, Trump da dinlemek durumunda oluyor. Dolayısıyla Kainatta tesadüfe tesadüf edilemez. Çin'in Wuhan şehrinde ortaya çıktığı söylenen ve yarası yemişler, yılan yemişler de olmuş, bunların hepsi zahiri sebeplerdir. Esas mesele Cenab-ı Hak tarafından dünya insanların aklını başırma, başına getirmek için Cenab-ı Hakk'ın ilmi ve iradesi altında, kudreti altında gerçekleşen ve bütün dünya insanlığını tehdit eden akıllarını başına getirmek için ikaz amaçlı gönderilmiş bir ordudur, virüs ordusu. Bunu da söylemiş olalım saadet harici olarak. Demek ki tabii tesadüfi olarak herhangi bir şey yok. Kainatın matematik mantığı insanlığı terbiye ediyormuş lafları dolaşıyor. Ne matematik mantığı? O Cenab-ı Hak bizzat Allah'ın kendisi. O, onu diyemiyorlar. Matematik mantık insanları terbiye ediyor lafları dolaşıyor. İkincisi hususi rububiyetidir ve has iltifat ve imdad-ı rahmanisidir ki umumi kanunların tazyikatı altında tahammül edemeyen fertlerin imdadına Rahmanur Rahim isimleri imdada yetişirler. Hususi bir surette muavenet yardım ederler. O tazyikattan, baskılardan kurtarırlar. Onun için her zihayat, her canlı, hususen insan her anda ondan istimdad eder ve medet alabilir. İşte bu hususi rububiyetindeki ihsanatı ehli gaflete karşı da tesadüf altına gizlenmez ve tabiata havale edilmez. İşte bu sırra binaendir ki İcaz-ı Kur'an ve mucizat-ı Ahmedi'deki işaret-ı gaybiyeyi hususi bir işaret telakki ve itikad etmişiz. Ve bir imdadı hususi ve muannitlere karşı, inatçılara karşı kendini gösterecek bir inayet hassa Cenab-ı Hakk'ın özel bir yardımı olduğunu yakin ettik. Vicdani kanaatimiz geldi. Ve sırf lillah için ilan ettik Allah'ın bu özel yardımını. Kusur etmişsek Allah affetsin. Amin. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Subhaneke la ilme lenâ illâ mâ allamtenâ. İnneke entel alimul hakim. Ve âhiru davâhum enelhamdülillahi rabbil âlemin. El Fatiha.